Evet, Kartalkaya otel yangını faciası gerçekten Cumhuriyet tarihinde yaşanmış en büyük otel yangınıydı, faciasıydı. 78 canla birlikte ben 24 yaşında tıp fakültesi son sınıfta intern doktor olan canımdan çok sevdiğim yiğitimi kaybettim. Çok başarılı bir öğrenciydi ve çok iyi bir doktor olmak istiyordu. Kurtulmuş olmasına rağmen, çıkmış olmasına rağmen arkadaşı Alp'le beraber, ki o da onun gibi bir cesur yürek, o içerideki çığlıkları, çocukların çığlıklarını duymazdan gelemedi çünkü fıtratı o şekildeydi. Onlar şehit oldu. Onlar bütün Türkiye'de insanların yüreğinde çok güzel bir yer edindi. Savcılık bu iddianamesinde 13 kişi hakkında olası kastla birden çok insanın ölümüne sebebiyet verilmekten ve yaralanmasına sebebiyet vermekten cezalandırılmalarını talep etti. Süreç devam etti, yargılama devam etti ve karar aşamasına gelindiği son duruşmada, duruşma öncesinde ne hikmetse karar öncesinde vermiş olduğu esas hakkındaki mütalasında delillerde bir değişiklik yokken ve bilirkişi raporu ortadayken, bunun dışında başka bir delil de yokken, savcılık 13 kişi hakkındaki bu suçlamayı 5 kişiye indirdi. Harika bir adil yargılama sürecinin sonunda bütün vicdanlara hitap eden adil bir karar vererek toplumda vicdanlara hitap eden insanların yargıya olan güvenini adeta geri getiren emsal olabilecek bir karar verdi. Verilen karar da bizi şaşırtmadı ve toplum vicdanında yer edinmiştir diye düşün. Bu karar taraflara tebliğ edildikten sonra biz de bu yönleriyle karara istinafa taşıdık. Savcılık da iddianamede 13 kişi hakkında olası kastla cezalandırılmasını istemiş olmasına karşın mütalada bunu 5'e indirmişti. Dolayısıyla istinaf aşamasında da mütalasındaki görüşüyle paralel bir şekilde bir sayfalık bir itiraz dilekçesiyle istinaf başvurusunda bulundu. Savcı Bey evet bir sayfalık bir gerekçeyle bu olası kastın 5 kişi dışındakileri hakkında olası kastla değil de bilinçli taksirle cezalandırılması konusunda istinaf etti. Bu karar toplum vicdanında yer etmiş. Olası kast bizim olayımızda bunlara biraz daha, bu sanıklara biraz daha fazla ceza verelim diye olası kasttan bunlar cezalandırılmadılar. Olayımızda olası kastın unsurları bil fiil gerçekleşmiş olduğu için olası kastla bunlar cezalandırılmış. Onun yokluğunu çok derinden hissediyoruz.
Arkadaşı da öyleydi, Alp de öyleydi. Ben aileyi bu feci olayda tanıdım. Hatta biz oraya o gece gittiğimizde, sabah oraya vardığımızda Yiğit ve Alp'in çıktığını, kurtulanlar listesinde ismin olduğunu görünce çok sevindik. Aradık, bulamadık tabii. Benim tabii içime kuşku düştü. Bu tekrar girmiştir diye içeriye. Alp'in babasına sordum. Dedim ki Alp nasıl bir çocuktu? Yani o da böyle bir gözü karalığı var mı? Sonra onu da anladım ki Alp de Yiğit gibi gözü kara bir çocuk. O zaman boşuna aramayalım dedim. Bunlar içeride. Bunları bu otel, bu işletme sahiplerini denetlemekle görevli bilirkişi raporunda da açıkça ifade edilen iki kurum daha vardı. Bunların bir tanesi Turizm Bakanlığı'nın, diğeri de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ydı. Sonra kamuoyu baskısıyla, sözüm ona kamuoyunu yatıştırmak için biri stajyer olmak üzere 3 kontrolör hakkında soruşturma izni verdi. Bu kişilerin bu delilleri karartma ihtimali çok yüksektir. Dolayısıyla bu kişilerin ifadelerini tutuklu olarak, mevcutlu olarak alınması için Cumhuriyet Savcılığına başvurduk. Bolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından daha iddianame de hazırlanmadı kamu görevlileriyle ilgili. Bunun dikkate alınmasını ve bu konuda gerekli tedbirin alınmasını istiyorum. O dönemin görevlileri de dahil olmak üzere o dönemde görev yapmış valilerin de bana göre sorumluluğu vardır ve biz bu amaçla İçişleri Bakanlığı'na bu konuda bir soruşturma izni vermesi için müracaat ediyoruz. Biz İçişleri Bakanlığı'ndan bu konuda harekete geçmesini bekliyoruz. Bana deseler ki evladınla bir saat daha vakit zaman geçireceksin ve bütün bu sanıklar, kamu görevlileri, işletme sahipleri, çalışanlar hepsi beraat edecek, dışarı çıkacak. Vallahi kabul ederim. Bana bu karar oğlumu geri getirmeyecek. Ama bu karar neye yarayacak? O annelerin feryadına karşılık gelecek. Çünkü bu karar toplum vicdanında yerini buldu. Toplumda karşılığını bulmuş. Toplum vicdanında yer etmiş. Bu kararı örselemeyelim. Bu karara dokunmayalım. Bu karar dokunanı yakar.
Ya Yiğit, hani mükemmel diye bir şey varsa Yiğit mükemmel bir çocuktu. Kendi içinde herkese de yardımcı olan bir çocuktu. Duygusaldı. Hayvanları çok severdi. Kedi, köpek, kendi hayvanı da var. Loki zaten. Yani pırıl pırıl pırlanta gibi iki tane melek, iki soylu yüce ruh. Hepsi birbirini tamamlayan çocuklar. Birini tutsa öbürü girmezdi. Engel olabilirdi birbirine ama ikisi de gözleri kapalı, kimseyi dinlemeden içeriye girmişler. Aynı duygu, aynı düşüncelerle. İkisi de artık bizim yavrumuz. Bence bir sembol oldular. İkisi de kahraman.